İnsanların akıl ve kalpleriyle oynamayın. Biri unutmaz, diğeri de affetmez. Bende kimsenin yeri kolay kolay sallanmaz. O yerden düştüyseniz eğer, bunun için çok uğraşmış olmalısınız. Vedaya gerek yok. Gönül bilir kendinden gideni. Bizim de yükümüz ağırdı ama kimseye gel taşı demedik. İçten kırılmak ince bir sestir. Onu ancak Allah duyar. Kör birine lamba ne kadar gereksizse, anlamayana da söz o kadar gereksizdir. Sabırdan sonra söylenen söz ağır olur. Söyletmeyin. Kahveden bir yudum almamışsın. Korktun mu beni 40 yıl sevmekten? Sözcükler tek başına insanı kırmaz. İnsanı yaralayan sözcüklerin arkasına saklanan ikiyüzlülüktür. Samimiyet mesafelere bağlı olsaydı, güneşe en yakın zirveler buz tutmazdı. Bazı insanlar sevmeyi öğretir, bazıları sevmekten vazgeçmeyi. İnsan bilmediği bir acıyı teselli edemez. Derin bir hüzün var dünya ile aramda, içimde bir özlem. Neyse ki yarın var, umutların en sevdiği gün. İnsanı eksilten kaybedişleri değil, zannedişleridir.